Bakan Koca herkesi uyardı. Çok dikkatli olun dedi ve uyardı. Yasaklar geri mi gelecek? Okullar mı kapanacak? Okullar kapanacak mı? Çünkü vakalar tavan yaptı. Yasaklar gelir mi? Her şey sonunda karara bağlandı. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere çok önemli bir sorum olacak. Sizce okullar kapansın mı yoksa bu şekilde devam mı etsin? Yasaklar geri gelsin mi yoksa gelmesin mi? Sağlık Bakanlığı, Türkiye'nin günlük Covid-19 tablosunu açıkladı. 21 Eylül Salı gününün verilerine göre, 354.854 test yapıldı. Son 24 saatte, 29.338 yeni vaka tespit edilirken, 260 kişi hayatını kaybetti. Öte yandan, 23.361 kişi de sağlığına kavuştu. Güncel verilerle ilgili değerlendirmesini yaparken vatandaşlara önemli uyarılarda bulunan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bugünkü vaka sayısı 29.338. Yeni can kaybımız 260. Vaka sayılarında 20.000'i kritik eşik kabul ederken, şimdi neredeyse 30.000'e yaklaşmış durumdayız. Sosyal ortamlarda çok dikkatli olun. Maskenizi kullanın. Yaptırmadığınız aşılarınızı mutlaka yaptırın. Kritik bir dönemdeyiz dedi. En az bir doz aşı olmuş 18 yaş ve üzeri nüfus verilerinde birinci doz Türkiye ortalaması %85,32, 2 NCI doz ortalaması %68,53 olarak ölçüldü. Ayrıca birinci, ikinci ve üçüncü dozda toplam 106.066.262 aşı uygulandı. En az iki doz aşı olmuş kişi oranının en yüksek olduğu iller, Kırklareli, Muğla, Amasya, Eskişehir, Çanakkale, Edirne, Ordu, Balıkesir, Burdur ve İzmir olurken, iki doz aşı olmuş kişi oranının en az olduğu iller ise Şanlıurfa, Mardin, Bitlis, Batman, Muş, Diyarbakır, Siirt, Şırnak, Ağrı ve Bingöl oldu. Uzmanlara göre vakalar böyle giderse okullarda kapanacak.